Herkese merhabalar. Yiğit ölmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir Tarhun Yiğit'in kaybolmasının ardından Savaş'ın evine basarak Yiğit'in yerini bulmaya çalışır. O sırada Emir'in geldiğini gören Gülperi gizlice Emir'in arabasını durdurarak arabaya binerek Yiğit'i aramak ister. Emir ilk başta kabul etmese de daha sonradan Gülperi'yi de almak zorunda kalır. Emir ve Gülperi her yerde Yiğit'i aramaya başlarken Savaş da Gülperi'nin evden kaçtığını öğrenir. Bunun üzerine Baran'a talimat vererek her yerde Yiğit'i aratmaya başlar. Emir ve Gülperi ise karşılarına çıkan kadına Yiğit'i tarif eder. Bunun üzerine kadın da ileride kıvırcık birisine araba çarptığını söyler. Emir ve Gülperi korkuyla hastaneye gelerek Yiğit'i sorar. Hemşire ise o kıvırcık saçlı çocuğun öldüğünü söyler. Bu haberden sonra Emir ve Gülperi kendinden geçer. Fakat kimse merak etmesin, ölen kişi Yiğit olmayacak. Muhtemelen Savaş Yiğit'i herkesten önce bularak konağa getirecek. Fakat Gülperi evden kaçtığı için hem Savaş hem de Beyhan çok sinirli olacak diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.